Ve
Aynen.
buydu.
Kara bebek var ya. Bunu vermişler.
Kara bebek de burada. Merhaba.
Kızım. Ben seni özledim, değil mi?
Evet anne.
Evet kızım.
İyi bayramlar Nurten teyze. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? He, iyi.
Ha dur, camım kapalıymış. Sağ ol, iyi, sen nasılsın?
Vallahi çıktık yürüyelim. Annen ne yapıyor?
Aşağı gidiyorsanız bırakayım.
Yok yok yok.
Buralardasınız.
Siyah.
Burada.
İyi.
Sen ne yapıyorsun?
Bye siyah.
Büyüdün mü maşallah?
Merhaba.
Merhaba.
Büyüdü bizimki.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar, iyi bayramlar.
Hmm.
Biz oynuyorduk ama.
Görüşmek üzere.
Merhaba.
Merhaba.
Benim memelerim var. Bak.
Bakayım.
Bak koyun var.
Kuyum mu var?
Böyle, böyle siyah olurum.
Aa.
Seni uyutayım mı? Okul saati geldi.
Eve gidince ben de seni böyle uyutayım mı?
Evet.
Tamam. O zaman uyutabilirsin.
E, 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 e.
Dur, ellerini aç. Böyle yap. Şimdi böyle yap. Oldu. Oy.
O yüzden araba hareket ediyordu.
Aha.
O düşüyor böyle.
Hı hı. Ne oldu?
Araba hareket ediyor. E, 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 e.
Ha, indi o zaman aşağılara.
Ee,
Herkes şu an cevap vermediler.
E, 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 e.
Kimler?
E, e,
Ege'ler.
Ege'ler.
e, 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 e. Anne, istersen bunun okusu gelmedi seni.
efendim. Tamam.
Uyan kızım, uyan.
Ama benim uykum var anne.
Uyan kızım, sabah oldu.
<laughs> Sabah.
Sabah mı oldu?
Sabah oldu tabii, ne sandın sen?
Kızım. Hadi uyan kızım.
Aa, uyandım.
Parka gitmelisin önce kızım.
Ama önce yemek yeseydik. Benim karnım çok acıktı.
Tamam gel.
Dur yanlış sokak.
Tamam gel.
Hmm.
Markete götüreceğim seni, tamam mı?
Tamam. Anne beni ne yapıyorsun?
Seni, seni markete götüreceğim.
Oy, Cemre düştü. Oy, Cemre düştü.
<laughs> Duvarına bak.
Bakayım.
Bunlar Ege'nin.
Engin'in mi?
Evet. Ama sanki daha sonun bu.
Hmm. Şimdi Engin'in mi yoksa Cansu'nun mu?
Daha sonun.
Cansu.
O da Ege'nin. Bunlar da daha sonun.
Hmm.
Bunlar da daha sonun. Bunlar da daha sonun.
Geldik mi baba?
Geldik ama telefonu açmadılar. Hangi ev olduğunu bilmiyorum ben.
Şu ev herhalde.
Sana bir şey götüreceğim. Kızım.
Ben Messenger'dan arayayım bir.
Şimdi de